Bak vuruş izle. Vuruş izle.
İzliyorum, izliyorum.
Seni izliyorum şu an.
İzle.
İzliyorum, hala izliyorum.
AWP'yi vurursam bana ne veriyorsunuz abi? Bana sihirli bir şey söylemeniz lazım.
Side'e bak.
Aa, AWP'yi vurdum.
Bombayı kur.
Bekle. Sıkma.
Megi! Helal.
Bombayı alın, bombayı. İsa, İsa, İsa bombayı kap, bomba.
Be clear, be clear, be clear, be clear.
Bir clearmiş, bombayı geri ver İsa. İsa bombayı geri ver. <laughs> Lan nereye atıyorsun?
Harun kafası oynamıyor ya.
Deneyelim.
Allah Allah ya.
Kafasını sallıyor.
Seman'ınki oynuyor.
Seninki oynuyor mu gel?
Bak, bak.
Seninki de oynuyor.
Bak. You can do this.
Sen kendine inan hep yaparsın.
Ya.
A'da bu el bomboş şans alın.
Oo bekliyorlar. Bekliyorlar iki kişi. Helal Megi sana.
Info. Neresi?
Tünel.
Bir tünel var. Başka
Öldüreceğim onu. Öl artık sen.
Helal.
<laughs> O ölsün de gerisi
Alp ele aldın bıçak.
Bunun silahı nereye gitti? Abi. Bir saat. Buradan.
Gelmeyin orospular.
Tamam,
Otur otur.
Nerede bomba? 5 saniyem var, 5 saniyem var.
Helal.
Helal be. Ulan yaşandı be. O an yaşandı ya.
Bu an yaşandı abi.
Çok iyi.